Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Allah dostlarının kerametleri ve faziletleri, Allah dostlarının güzel halleri ve faziletleri hakkında Yunus suresinin 62, 63, 64. ayetleriyle beraber sevgili Peygamberimizin birkaç hadisini arz etmek. Yunus suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ela inne evliyâ'allahi la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. Lehumul buşra fil hayâtid dünya ve fil âhireti la tebdile li kelimatillahi zâlike huvel fevzul azîm. Sadakallahul azim. İyi biliniz ki Evliyaullah için hiçbir korku yoktur. Onlar asla tasada yaşamazlar. Veliler o kimselerdir ki ona iman edip emirlerine aykırı hareketten sakınırlar. Dünya hayatında da ahirette de müjde vardır onlara. Allah'ın hükümlerinde olsun, verdiği sözlerde olsun asla değişiklik olmaz. İşte bu müjdeler en büyük mutluluktur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Lekad kâne fîmâ kableküm minel umemi nasun muhaddethûne fe in yeku fi ümmeti ahadun fe innehu Umeru. Sadaka Resulullah. Sizden evvelki ümmetler içinde ilhama mazhar insanlar vardı. Benim ümmetimde de böylesi varsa o kesinlikle Ömer'dir. Buhari Fedailül Ashab 6, Müslim Fedailül Sahabe 23 nolu hadisi şerif. Cabir İbni Semura radıyallahu anhuma demiştir ki, mealen arz ediyorum, Küfe halkından bazıları Vali Sa'd İbni Ebi Vakkas'ı Halife Hazreti Ömer'e şikayet ettiler. Halife de onu ihtiyaten vazifeden alıp yerine Ammar İbni Yasir'i atadı. Şikayetçiler Sa'd hakkında onca iddiada bulunmuş, namaz kıldırmasını beceremiyor dahi demişlerdi. Hazreti Ömer adam gönderip Sa'd'ı Medine'ye getirtti ve ona künyesiyle hitap ederek, "Ya Eba İshak, şu seni şikayet eden adamlar senin namaz kıldırmayı bile beceremediğini iddia ediyorlar. Sen nasıl namaz kıldırıyorsun da bunlar böyle konuşuyorlar" dedi. Bunun üzerine Sa'd kendini şöyle müdafaa etti. Vallahi ben onlara Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl namaz kıldırdıysa hiçbir şey eksiltmeden o şekilde namaz kıldırdım.
Yatsı namazını kıldırırken iki rekatta kıyamı uzun yapar, son iki rekatta ise hafif tutarım dedi. Hazreti Ömer ona yine künyesiyle hitap ederek, zaten biz de senden bunu beklerdik diye iltifat etti. Sonra tahkikat için Sa'd ile birlikte bir veya birkaç kişiyi Küfe'ye gönderdi. Müfettiş Küfelilerin Sa'd hakkındaki kanaatlerini soruşturdu. Girilmedik hiçbir mescit bırakmayarak bütün cemaatin düşüncelerini tahkik etti ve hepsinden de Sa'd hakkında övgü dolu sözler işitti. Nihayet Abbasoğulları mescidine uğradı ve cemaatten imamları hakkında Allah adına yemin ettirerek ne biliyorlarsa konuşmalarını istedi. İçlerinden Üsame İbni Katade isminde birisi kalktı ve dedi ki, madem ki bu konuda konuşmamızı istiyorsun o halde söyleyeyim. Sa'd askerin başına geçip harbe gitmez. Mal taksiminde eşit davranmaz, bir de hüküm ve kararlarında adaleti gözetmez dedi. Orada hazır bulunan Sa'd bu şahsın iddialarına şöyle cevap verdi. Madem sen benim hakkımda üç iddiada bulunuyorsun, vallahi ben de senin hakkında üç şey talep edeceğim. Dinle. İlahi, senin şu kulun sırf riya ve süm'a olsun diye kalkıp yalan söyleyerek beni itham ettiyse, sen onun ömrünü uzat, fakirliğini artır ve fitnelere maruz bırak. Sonraları Sa'd'ın bedduasını alan o şahsa nasılsın diye sorulduğunda şöyle cevap verirdi. Nasıl olabilirim ki kocamış ağır imtihanlara maruz kalmış, zavallı bir piri fani Sa'd'ın ahını aldım. Hadisi Cabir İbni Semura'dan rivayet eden Ravi Abdülmelik İbni Umeyr der ki, daha sonralar o şahsı ben de gördüm. İhtiyarlıktan kaşları gözlerinin üzerine sarkmış olduğu halde yollarda rast geldiği kızlara sataşır, onları çimdiklerdi. Buhari Ezan 95. Değerli dinleyicilerim, bu hadis-i şerifi de Cabir İbni Abdullah radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Mealen arz ediyorum. Uhud Harbi'nden bir önceki gece babam beni yanına çağırdı ve daha önce görmüş olduğu bir rüyaya istinaden Ashab-ı Resulullah içinde ilk şehit olacak kişinin ben olacağıma inanıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müstesna, geride bıraktığım en kıymetli kişi sensin. Borçlarım var, onları öde. Kardeşlerinle iyi geçin diye nasihat etti. Nitekim ertesi sabah babam harpte ilk şehit düşen kişi oldu. Bir başka şehitle Amr İbni Cemuh birlikte onu aynı kabre defnettim. Neden sonra babamın cesedinin bir başkasıyla aynı kabirde olmasına gönlüm razı olmadı. 6 ay sonra kabri açıp baktığımda çok şaşırmıştım. Kulağının bir kısmı hariç bütün vücudu kendisini kabre koyduğum günkü gibiydi. Sonra onu diğer şehidin yanından alarak yalnız başına olacağı bir kabre naklettim. Buhari Cenayiz 78.
Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Ashab-ı Nebi'den iki zat karanlık bir gecede Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yanından önlerinde kandile benzer iki şey olduğu halde ayrıldılar. Bir süre sonra birbirlerinden ayrılınca o kandiller de her birini evlerine varıncaya kadar takip etti ve yollarını aydınlattı. Buhari'nin pek çok yolla rivayet ettiği hadisin bazı rivayetlerinde bu iki sahabenin Useyd İbni Hudayr ile Abbad İbni Bişir radıyallahu anhuma oldukları kaydedilmiştir. Buhari Salat 79. Değerli dinleyicilerim, Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki, mealen arz ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 10 kişilik bir grubu Ensardan Asım İbni Sabit radıyallahu anh komutasında irşat ve istihbarat elde etmeleri maksadıyla görevlendirdi. Topluluk Üsfan ile Mekke arasındaki Hüdat mevkiine ulaştı. Onların bu mevkide konakladıkları Huzeyl kabilesinin bir kolu olan Lihyanoğulları diye maruf oymağa haber verildi. Bunlar yaklaşık 100 okçudan oluşan bir muharip güçle yola koyulup Müslümanların peşine düştüler. Asım ve arkadaşlar onları fark edince kendilerini müdafaa edebilecekleri yüksekçe bir yere çıkıp siper aldılar. Ancak düşmanlar onları çepeçevre kuşattı ve aşağı inip silahlarınızı teslim edin. Bu durumda sizden hiçbir kimseyi öldürmeyeceğiz. Sizden hiç kimseyi öldürmeyeceğimize dair söz veriyoruz dediler. Asım İbni Sabit onların bu teklifi karşısında başkanlık ettiği gruba şöyle seslendi. Arkadaşlar, ben bir kafirin sözüne itimat ederek aşağı inip teslim olmam. Ardından da şöyle dua etti. Allah'ım şu naçar halimizi peygamberine haber ver. Düşmanlar bunun üzerine saldırıya geçip Asım'la beraber 7 kişiyi ok yağmuruna tuttular ve onları şehit ettiler. Hubeyb, Zeyd İbni Desinne ve ismi meçhul bir başka sahabeden oluşan 3 kişi daha önce verilen söze itimat edip teslim oldular. Müşrikler bu 3 sahabeyi ellerine geçirince yaylarının tellerini söküp bunlarla esirleri sıkıca bağladılar. Bu muameleye şahit olan ismi meçhul 3. sahabe dedi ki, bu bize yapılan ilk ihanettir. Vallahi sizinle gelmeyeceğim. Şu şehit olan arkadaşlarım bana ne güzel örnek oldular diye haykırdı ve karşı koydu. Onu zorla sürükleyip götürmeye çalışsalar da buna şiddetle direndi, sonunda onu da şehit ettiler. Hubeyb ve Zeyd İbni Desine'yi ise Mekke'de Bedir gazvesinde müşriklerden ölenlerin yakınlarına sattılar. Hubeyb'i Bedir'de katlettiği Haris İbni Amir İbni Nevfel İbni Abdi Abdümenaf'ın oğulları satın aldı. Hubeyb kendisini öldürmeye karar verdikleri ana kadar onların elinde esir olarak bekledi. Bu esaret günlerinden bir gün tek tıraş olmak için Haris'in kızlarının birinden emanet bir ustura istedi. O da verdi. Kadının bebeği annesinin gaflet anına denk gelen bir zamanda emekleye emekleye Hubeyb'in yanına kadar geldi. Hubeyb elinde usturayla çocuğu dizine oturttuğunu gören kadın çok korktu. Kadının endişesini sezen Hubeyb, "Çocuğu öldüreceğimden mi endişe ediyorsun? Ben asla böyle bir şey yapmam" diyerek onu sakinleştirdi. Kadın Hubeyb ile ilgili dedi ki, "Vallahi ben hayatımda Hubeyb'den daha hayırlı bir esir görmedim. Hem vallahi ben bir gün onu zincire bağlı olduğu halde ve Mekke'de hiçbir meyve bulunmazken taze üzüm yerken buldum. Bu Allah'ın Hubeyb'e ihsan ettiği bir rızıktı." Haris'in oğulları onu öldürmek için harem sınırları dışına, yani Hil bölgesine götürdüklerinde Hubeyb onlardan müsaade edin de 2 rekat namaz kılayım ricasında bulundu. Onlar da onun bu son isteğini gerçekleştirmesine izin verdiler. Hubeyb 2 rekat namaz kıldıktan sonra, eğer ölümden korktu da onun için namazı uzattı demenizden çekinmeseydim, şu kıldığım son namazı uzatmak isterdim dedi. Ve ellerini kaldırıp, Allah'ım bunların hepsini helak et, birer birer canlarını al, hiçbirini sağ bırakma diyerek son duasını etti. Ardından da şu beyitleri okudu. Müslüman olarak şehit olmak gibi bir devlete nail olduktan sonra nasıl ve nerede ölmüşüm ne önemi var? Çektiğim sıkıntıların hepsi Allah yolunda, o dileyince lime lime olmuş cesedim elbet rahmete kavuşacak diye ümidim var. Böylece Hubeyb düşmanın eline esir düşüp işkence ve idam yoluyla öldürülecek her Müslümanın infazdan önce 2 rekat namaz kılma uygulamasını başlatmış oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise düşman tarafından pusuya düşürüldükleri gün bu 10 kişilik Müslüman topluluğunun başına gelenleri Medine'deki sahabilere o an haber vermişti. Diğer taraftan Asım İbni Sabit'in şehit edildiği bilgisini aldıkları zaman Kureyş'ten bazı şahıslar intikam almanın hazzına ermek niyetiyle kendisinin öldürülmüş olduğunu ispatlayacak cesedinden alınacak bir delil getirmeleri için adam saldılar. Zira Asım onların ileri gelenlerinden birini öldürmüştü. Ancak onlar Asım'ı bulup cesedine yaklaştıklarında Allah, Asım'ı korumak için bir arı sürüsü gönderdi. Arı bulutu onun her yerini kapladı. Onun cesedinden delil olarak hiçbir şey koparamadılar. Buhari Cihat 170.
Rabbim kendi yolunda olanları koruyordu değerli dinleyicilerim. Sahabe-i kiramda da çok büyük kerametler olmasa da zaman zaman Allah'ın lütuflarına mazhar olduklarını biliyoruz. Her şeyden önemlisi, her programımızda vurgu yaptığım gibi Kur'an ve sünnetin ölçüleri çok önemlidir. Kur'an'ı ve sünneti terk etmediğimiz zaman inanıyorum ki Rabbim hem fertler olarak hem millet olarak muasır medeniyetler seviyesine çıkacağız. Kur'an sünnet deyince insanlar sadece ibadetleri kastettiğimizi düşünüyorlar. Şunu unutmamamız gerekiyor ki Müslümanlık sıfatlara değer vermektir, beşeri münasebetlerdir, çalışmaktır, gayret etmektir. Şahsi ibadetler fertleri ilgilendirir, şahısları ilgilendirir. Bir kişinin ibadetlerine dikkat etmesi, o kişinin şahsını bağlar. Fakat insanlarla olan diyaloglarında yalan, iftira, gıybet, tembellik, çalışmamak, araştırmamak, ilim tahsil etmemek bütün bir milleti ilgilendirir. Bundan dolayıdır ki Müslümanlık beşeri münasebetlere dikkat etmek, çalışmak, gayret etmek, iyi birer fert olmak, erdemli birer fert olmak manalarına geliyor. Rabbim Kur'an'ı ve sünneti hakiki manada anlayıp hayatımıza hayat yapan müminlerden olmamızı bütün inananlara, bütün Kur'an'a ve sünnete tabi olanlara nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.